Cümlemize cenneti nasip et. Ya Rab, vatan millet için canını seve seve feda eden şühedaların ruhunu şad et ya Rabbi. İnsanlara hayırlı hizmet yapanlar insanların en hayırlısıdır buyuruyor Resulullah. İnsanlara hayırlı hizmet etmeyi, hayırlı hizmet edenlere muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke temamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.
Yüce şehitlerimizin yakınları, gazilerimiz, muharip gaziler, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sözlerime başlamadan evvel hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün on sekiz Mart Şehitler Günü ve aynı zamanda Çanakkale Zaferi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümü. Ben hepinizin bugününü öncelikle kutluyorum.
Kanını akıtmış her kahraman Türk askeri bütün dünyanın saygıyla önünde eğildiği takdire şayan bir mertebeye ulaşmış şehadet şerbetini gözünü kırpmadan içmeye ant içmiştir. Saygıdeğer konuklar, Çanakkale'de toprağa verilen insanlar o yoksulluk ve yokluk içerisinde bu toplumun gelmiş geçmiş, görmüş göreceği en aydın, en iyi yetişmiş vatandaşlar olduklarını canlarıyla, kanlarıyla ödeyerek ispatlamışlardır. Çok parlak bir bize ait değerlerden uzak, teslimiyetçi bir yaşamı sürdürmemizi istediler. Bugün yaşanan tartışmaları analiz ettiğimizde ülkemizin canı anlamaktayız. Teröre en çok... İlk dönem.
İlk şehitlerden Çankırı yerlisi.
Evet. Allah inşallah size cennet.
Evet.